Konu başlıklarını konuştuğumuza göre, hallettiğimize göre onları böyle bir cebimize koyalım, kenara koyalım. Şimdi ne yapalım? Artık yazılılarımıza, yazılı sorularımıza geçelim. Bakalım neler sorulmuş, neler var bunları bilelim. Evet, şimdi ilk sorumuz. Diyor ki bize, Topkapı Sarayı'nın kaç bölümden oluştuğunu belirterek bu bölümler hakkında kısaca bilgi veriniz. Hepimiz biliyoruz ki Topkapı Sarayı üç bölümden oluşmuştur. Nedir? Enderun, Birun ve Harem. O zaman önce bu bilgiyi bir yazalım. Topkapı Sarayı diyelim. üç bölümden oluşmuştur. Enderun, Birun, Harem. Hatta kısaca bilgi verin diyor bu bölümler hakkında. O zaman şöyle de yapalım alta. Diyelim ki önce Enderun. Nedir? Sarayın iç kısmıdır. Devlet idaresinin yapıldığı yerdir. Aynı zamanda önemli devlet adamlarının yetiştirildiği Enderun Mektebi'nin de yer aldığı yerdir Enderun. O zaman diyelim ki sarayın iç kısmı olup devlet idaresinin gerçekleştiği, aynı zamanda Enderun Mektebi'nin bulunduğu kısımdır diyelim. Şimdi ikinci sıraya ne diyelim? Birun. Evet. Birun nedir? Birun sarayın dış kısmıdır. İsmi de bize ipucu veriyor aslında. Peki nedir? Burada sarayda kalma mecburiyeti olmayan görevlilerin çalıştıkları, faaliyet gösterdikleri alandır. Diyelim ki o zaman arkadaşlar, sarayın dış kısmı olup sarayda kalma mecburiyeti bulunmayan çalışanların diyelim buraya bence. Daha doğru bir ifade olsun. Çalışanların bulunduğu kısımdır. Geldik üçüncü ve son bölümümüze, harem. Evet, harem e, devlet işlerinin, yani sarayın içinde devlet işlerinin yürütüldüğü değil de padişahın ailesiyle beraber özel hayatını, özel yaşantısını sürdürdüğü üçüncü kısımdır diyelim buraya da arkadaşlar. Evet, padişah ve ailesinin özel Yaşantısını sürdürdüğü kısımdır. Evet. İşte Osmanlı Devleti'nde Topkapı Sarayı üç bölümden oluşuyor ve kısa kısa o üç bölümün özellikleri, nitelikleri nelerdi bunları görmüş olduk. Artık ikinci sorumuza doğru yavaş yavaş geçelim. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun'un üyelerini yazarak bu üyelerden üç tanesinin görevlerini kısaca açıklayınız diyor. Şimdi Divan-ı Hümayun Osmanlı yönetiminde çok önemli bir kurum. Bir danışma meclisi. Fatih Sultan Mehmet dönemine kadar padişah başkanlığında toplanan, Fatih Sultan Mehmet'ten sonra ise Sadrazam başkanlığında toplanan bir kurum. İkinci Mahmut döneminde ise artık niteliğini, özelliklerini yitirdiği gerekçesiyle ikinci Mahmut tarafından kaldırılmış ve yerine nazırlıklar, yani sizin daha bileceğiniz adıyla bakanlıkların kurulmasıyla tüm varlığını sona erdirmiştir. Peki kimdir bu Divan-ı Hümayun'un üyeleri? Bakalım hemen buraya yazarak devam edelim. Şimdi Divan-ı Hümayun'un üyelerinden ilki Sadrazam olsun. Hatta üç tanesini de açıklayacaktık. Sadrazamdan açıklamaya başlayabiliriz. Padişahın diyelim mutlak vekili olup Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren ne yapmıştı? Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren divana başkanlık yapmıştır. Evet, belki de Divan-ı Hümayun'un en önemli üyesini açıklamış ve yazmış olduk. Sonra ne koyalım? Böyle farklı farklı divan üyelerinden gidelim. Bence ikinci sıraya açıklayacaklarımız arasından birisi de değişiklik olsun. Kazasker diyelim. Evet, Kazasker Osmanlı'daki çok önemli devlet görevlilerinden bir tanesidir. Niye diyeceksiniz? Çünkü günümüz tabiriyle iki önemli görevi kendi bünyesinde toplayan kişi. Görevlerinden birisi günümüzde Adalet Bakanı'nın görevlerine karşılık gelirken görevlerinden diğeri Milli Eğitim Bakanı'nın görevlerine denk geliyor. Yani kısacası Osmanlı'da adalet ve eğitim işlerinden sorumlu olan kişi Kazasker'dir ve kendisi divanın bir diğer önemli üyesidir. O zaman diyelim ki adalet ve eğitim işlerinden sorumludur ve divanın bir diğer üyesidir. Ne diyelim üçüncü sıraya? Defterdar diyelim. Evet, defterdar kimdir? Defterdar günümüzün Hazine ve Maliye Bakanı'nın Osmanlı'daki karşılığıdır. Yani defterdar Osmanlı Devleti'nin bütün gelirlerini, bütün giderlerini ayarlayan, yani ta kısaca tabirle Osmanlı Devleti'nin tüm ekonomik faaliyetlerinden sorumlu olan devlet görevlisidir. E, bu nitelikleriyle de divanın doğal üyelerinden birisi olması kaçınılmazdır. O zaman diyelim ki Osmanlı Devleti'nde ekonomi işlerinden sorumludur. Evet. Üç farklı divan üyesini açıklamış olduk ama bir de divana katılan diğer üyeleri de ismen vermemiz gerekiyor. Bunlardan bir diğeri arkadaşlar nedir? Nişancıdır. Sonra bir diğeri Şeyhülislam'dır. Sonra kendiyle ilgili konularda divana çağrılan üye Yeniçeri Ağası'dır. Sonraki dönemlerde divana davet edilen bir başka üye Reisül Küttab'dır. Ve son olarak yine divana katılma hakkı bulunan görevli Kaptan-ı Derya'dır. Evet, işte arkadaşlar burada belirttiğimiz önemli Osmanlı makamları Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun'a katılma hakkı ve yetkisi bulunan devlet adamlarıdır. Artık üçüncü sorumuza yavaş yavaş geçebiliriz. Evet, Osmanlı Devleti'nde diyor ki sorumuz bize sancak sistemini kısaca açıklayınız. Şimdi Osmanlı Devleti'nde sancak sistemi çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü ileride devletin başına geçecek olan sultanı yani padişahı küçük yaşta eğitmek, devlet yönetimi konusunda tecrübe sahibi yapmak amacıyla ortaya çıkmış bir sistemdir. Şimdi şöyle ki Fatih Sultan Mehmet dönemine kadar Osmanlı'nın kuruluşundan beri uygulanan bir sistemdi sancak sistemi. Ama mecburi değildi. Yani kimi Osmanlı padişahları küçüklüğünde şehzadeyken sancaklara çıkmış, sancak beyliği yapmış, kimileri ise yapmamıştır. Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren ise artık bu bütün şehzadeler için zorunlu hale getirmiş ve her şehzade küçük yaştan itibaren baştaki eğitmenleri olan lalalarıyla ve anneleriyle kendileri için belirlenen sancaklara sancak beyi olarak atanmışlar. Burada yönetimle ilgili küçük yaşta önemli tecrübeler edinmişler ve ola ki ansızın devletin başına geçerlerse ya da ilerleyen yaşlarda devletin başına geçerlerse devlet yönetimi hakkında bilgi sahibi olabilsinler diye. Bu arada sancak beylerinin yani şehzadelerin kendi sancaklarında divan kurma, karar alma yetkileri var ama bir koşulla, bir şartla. Alınan karar divanda mutlaka yazılı hale getirilir ve merkezin, yönetimin bundan mutlaka haberi olur arkadaşlar. O zaman diyoruz ki Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin yönetimde tecrübe edinmeleri amacıyla uygulanan bu sistem Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren zorunlu hale getirilmiş. Şehzadeler kendileri için belirlenen sancaklara Sancak Beyi ünvanı ile onları eğitmekle sorumlu olan lalaları ile beraber gitmişler. Kendi sancaklarında divan kurup kararlar alabilmişler. Fakat fakat alınan kararlar mutlaka yazıya geçirilip merkeze gönderilmiştir diyerek üçüncü sorumuzun cevabını da vermiş olalım. Şimdi geliyoruz dördüncü sorumuza. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde uygulanan millet sistemini kısaca açıklayarak Osmanlı Devleti'ne sağladığı yararları belirtiniz. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti hepimizin bildiği gibi bir imparatorluk. Yani imparatorluk nedir? Kocaman, çok geniş sınırlara hükmeden ve içinde farklı ırkları, farklı dinleri, farklı kültürleri barındıran yapı demektir. O zaman şimdi her telden bu kadar farklı insanın bulunduğu bir coğrafyayı yönetmek hiç de kolay bir iş olmamış. Buraları yönetebilmek için ve sağlıklı bir şekilde yönetebilmek için insanları önce farklılıklarına rağmen bir düzene koymak gerekmiş. Ve Osmanlı da bunu millet sistemiyle sağlamış. Yani ne yapmış bu sistem kapsamında? Osmanlı demiş ki bu topraklarda, Osmanlı topraklarında yaşayan insanlar benim için iki türlüdür. Müslim ve gayrimüslim. Yani insanların Müslüman ve Müslüman olmamalarına göre sınıflandırıldığı sistem millet sistemidir. Osmanlı bütün düzenini, hukuk, toplumsal yaşantı, vergiler, işte tarımsal faaliyetler, her şeyi insanların Müslim ve gayrimüslim olmasına bağlı kılarak millet sistemi üzerine dizayn etmiştir. Peki bu sistem Osmanlı'ya ne kazandırmıştır? Osmanlı Devleti'nin uzun süre barış, huzur içinde ayakta kalmasını sağlamıştır.
İnsanların birbirleriyle sorun yaşamadan huzurlu bir şekilde yine yaşamalarını sağlamıştır. İşte millet sisteminin Osmanlı Devleti'ne katmış olduğu, sağlamış olduğu önemli yararlar ve faydalar bunlardır. Şimdi tabii bu söylediklerimi bir de yazıya geçirelim isterseniz. Evet. İmparatorluk özelliği gösteren Osmanlı Devleti kendi sınırları içerisinde yaşayan insanları farklılıklarına rağmen millet sistemi kapsamında Müslüman olanlar ve gayrimüslim olanlar şeklinde sınıflandırarak bütün düzenini buna göre oluşturmuştur. Ne demiştik? Böylece hani sağladığı yararları da bu şekilde belirtmiş olalım. Böylece insanları bir arada yönetebilmiş, insanlar arasında huzurlu ve sağlıklı bir iletişim oluşturabilmiştir. Evet, dördüncü sorumuzu da bu şekilde cevaplamış olalım. Şimdi geliyoruz artık yeni sorumuza. Evet, beşinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nin uyguladığı iskan politikası ile Balkanlarda neler amaçladığını yazınız. Tabii şimdi bu soruya cevap vermek için önce iskan politikası ne? Şimdi Osmanlı Devleti biliyorsunuz kurulduktan sonra yönünü batıya dönen, batı yönünde fetihler yapan bir devlet. Şimdi batı diyoruz, bize çok yabancı. Niye bize çok yabancı? Biz Türkler Orta Asya'dan, doğudan gelen bir toplumuz ama fetih yaptığımız batıda Türkler yok. Din olarak, dil olarak, ırk olarak bizden farklı milletler var. O zaman belki savaşarak biz o insanların topraklarını ele geçirebiliriz ama bu insanları burada bir şekilde baskı altında yönetemeyiz. Bir şekilde ortak bir nokta yaratmalıyız ve yönetmeliyiz. Bunun için ilk aşamada uyguladığımızın ismi neydi? Hoşgörü politikasıydı. Yani istimalet politikasıydı.
Bize baya baya şey kattı ama tek başına yeter miydi? Yetmezdi. Biz fethettiğimiz bölgede Türk nüfusunu ve Müslüman nüfusunu da oluşturmak zorundaydık. İşte devreye şimdi konuşacağımız iskan politikası girdi. Ne yaptık diyeceksiniz? Şunu yaptık. Kendi ana vatanımız olan Orta Asya'dan göçebe Türkmenleri aldık ve aynı şekilde Anadolu'da birbiriyle sorun yaşayan Türkmen aşiretlerinden de sorun yaşayan ailelerden birini aldık. Fethettiğimiz Balkanlara geldik, burada yerleşik yaşama geçirdik. Şimdi biz bu insanları alıp yaşadıkları yerlerden koparıp fethettiğimiz Balkanlarda yerleşik yaşama geçirince öncelikle bize yabancı olan bir coğrafyada Türk ve Müslüman nüfusunu arttırmış olduk. Yani bu demek oluyor ki iskan politikasının Balkanlarda Osmanlı'ya kazandırdığı fararlar, yani faydalardan bir tanesi diyelim, bölgede Türk ve Müslüman nüfusunun sayısını arttırmak olmuş. Hemen yazalım devamını getirmeden önce. Balkanlarda diyelim Türk ve Müslüman nüfusun sayısı arttırılmıştır. E bu ne demek? Balkanlar Türkleştirildi ve İslamlaştırıldı demek. O zaman Balkanlar Türkleştirilmiş ve İslamlaştırılmıştır. E şimdi sen artık fethettiğin Balkanlarda Türk ve Müslüman sayısını arttırdıysan, bölgeyi Türkleştirdiysen, İslamlaştırdıysan neyi amaçlamış ve neyi başarmış oluyorsun? Bölgedeki hakimiyetini arttırmış oluyorsun. Evet. Son olarak da diyelim ki Balkanlardaki hakimiyetini ve otoritesini artırmıştır. Evet, şimdi altıncı sorumuza geldiğimizde miri arazinin tanımını yaparak bu arazi sisteminin içerisindeki arazilerin isimlerini yazınız. Şimdi Osmanlı Devleti'nde farklı farklı arazi tipleri var. Bunlardan bir tanesi, belki de en önemlisi miri arazi. Önce tanımı nedir onu yapalım. Miri arazi Osmanlı Devleti'nde mülkiyeti devlete ait olan arazilerdir. Bunu bir yazalım. Diyelim ki tanım. Mülkiyeti devlete ait olan arazilerdir diyelim. Peki, şimdi sorumuzun devamında bize diyor ki miri arazi kapsamındaki arazilerin isimlerini yazınız. Hemen yazalım. Bunlardan bir tanesi ne olsun? Dirlik arazi olsun. Sonra Paşmaklık arazi olsun. Sonra ocaklık arazi olsun. Sonra yurtluk arazi olsun. Sonra mukata arazi olsun. Sonra yazmadıklarımızdan e, arpalık arazi olsun. Sonra bir tane de malikane arazi olsun. Evet arkadaşlar, işte miri arazi, mülkiyeti devlete ait olan arazilerdir, topraklardır ve bunların alt başlıkları ise bir kez daha yazmıştık ve söylüyorum. Dirlik arazi, paşmaklık arazi, ocaklık arazi, yurtluk arazi, mukata arazi, arpalık arazi ve malikane arazidir. Evet, sorularımızın sonuna geldik. Umarım sizlere faydası olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.